Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. on iki Aralık Cuma günü bugün. Şöyle görün oğlaklar. Yapılan haksızlıklardan dolayı içiniz içinize sığmıyor gibi. Bu dönem zorlu dönemler geçiriyorsunuz. Küskünsünüz birilerine, sırtınızı dönmüşsünüz. Bir köprüden bir köprüye geçişiniz var. Sakin davranamıyorsunuz. Panik yaptığınız şeyler var. O panik de size kaybettiriyor. Elinde bir çiçekle bir yere doğru giden bir erkek yüzü çıktı. Elinde bir çiçekle bir yere doğru gidiyor. Vazgeçilmeyi kabullenemiyorsunuz. Aklınızın almadığı şeyler var. Bu hale nasıl geldik diye. Büyük bir yıkıntılardan artık güneşe doğru bakıyorsunuz. Aydınlığa doğru çıkacaksınız. Siz ne zaman ki çok üstelediğiniz zaman kaybediyorsunuz. Siz ondan vazgeçtiğiniz zaman <clears throat> vazgeçtiğiniz zaman size geri dönüyor. Kalbiniz, yüreğiniz sızlıyor sizin. Karşınızdaki kişiler birazcık böyle moralmen size dip yaptırmış. Bir uçakla ya geleceksiniz ya gelenler var. Sesini duymak istemediğiniz kişiler var. Ne sesini ne de yüzünü görmek istemiyorsunuz artık. Gizli bir aşığınız var sizin, bekarlar. Anlıyorsunuz ya da anlamıyorsunuz ama gizli bir aşığınız var. Yere göğe sığdıramayacak sizi. Yani anlata anlata bitiremeyecek biri var karşınızda. Bu sevdiğiniz kişi. Ama sevgisi tam. Yani ne ailesine anlatıyor sizi hem arkadaşlarına anlatıyor. Anlata anlata bitiremiyor. Sizin isminiz orada geçiyor.
Ben bunları hak etmedim diyorsunuz. Yapılan, edilen her ne varsa yani ona göre bir çizgi çizeceksiniz kendinize. Konuşmaya çağrılacaksınız şehir dışından, işlerle alakalı, anlaşmalarla alakalı. Şehir dışından çağrılacaksınız. Vicdanının olmadığını düşündüğünüz kişiler var etrafının, etrafınızda. Artık merhameti, vicdanı kaldırmış bu diyorsunuz. Siz ya bir yönetici olacaksınız, ya bir işi yöneteceksiniz, ya ailenizi yöneteceksiniz. Birilerini bir yere toplayacaksınız. Çok sinirlendiğiniz zaman çok yıpratıyorsunuz kendinizi. <coughs> Çok yıpratıyorsunuz. İçine kapanık bir erkek yüzü çıktı. Hiçbir şeyi açık açık söyleyemiyor. Açık açık söyleyemiyor, orada oturmuş öyle. Bir telaşlı bir şeyin içindesiniz siz. Rüzgar gibi artık mutluluk gelip geçmeyecek. Yeni iş mutluluğu yaşayacaksınız ama kendi işinizi kurma kararı alacaksınız siz. Şu an akılda fikirde öyle bir şey yok. Tesadüfler size böyle bir, bir yere getirecek. Oturmuşsunuz kendi başınıza dertlenip dertlenip ağlamışsınız. İyilikler nankörlüğe dönüşüyor diye. Ne demek istediğinizden çok iyi anlıyor ama anlamamazlığa geliyorlar karşınızdaki kişiler.
Beklentilerinizi büyük tutuyorsunuz. Ve de karşılığını alacaksınız. Tahta kapılı bir yere gidiyorsunuz. Burası bir restoran mı, otel mi, ev mi? Böyle tahta büyükçe bir kapısı var kapısında. Rahat ettirecek çok kişiler var sizin etrafınızda sizi. Ama tercihinizi farklı yapıyorsunuz. Sizi üzen kişiler tarafından yapıyorsunuz. Sizi görmek isteyecekler birileri. Önemli konuşma olacak. Her karşılaştığında sizde içi sızlıyor. Kalbi farklı konuşuyor, dili farklı konuşuyor karşınızdaki kişilerin. Nerede hata yaptığınızı düşünüyorsunuz şu an. El üstünde tutulacaksınız ama bir dedikodular çok gücünüze gitmiş. Bir şeyleri duymuşsunuz, çok e, yüreğinize dokunmuş. Bir yer alıp, şu an kendi eviniz var birinizin, bir yer alıp kiraya vereceksiniz. <coughs> Öyle bir niyet var. El ele kol kola girmişsiniz. Bir alışverişler yapmaya gideceksiniz yanınızdaki kişiyle. Kendi kendinize sanki böyle bir çalışmalar çıkartmaya çalışıyorsunuz. Masanın başındasınız, önünüzde bir bilgisayar var. Bir çalışmalar, bir şey yapıyorsunuz ya da yeni bir iş kuracaksınız orada. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.